Herkese selamlar, ben GeekTheGecko. Resident Evil'ın yedinci bölümüyle karşınızdayım. Bugün günlerden pazar, L P günü demek artık benim için. Jill ile devam ediyoruz. En son e, avcılarla karşılaşmıştık. En son ne yaptığımı tam hatırlamıyorum gerçi ama e, iki hafta falan oldu sanırım. Yeni bir Resident Evil bölümü yapmayalı. Ama e, kırmızı elması aldığımı hatırlıyorum. Geyiğin gözünden hatta ilk defa ölmüştüm. E, L P'ye başladığımdan beri. Kırmızı elması elbette ki T ne zaman bulduğumuz e, ve mavi e, elması yerleştirdiğimiz heykel, kaplan heykelinin diğer gözüne yerleştiriyoruz. Kaplan heykelinin altında bazı kaplanların bir gözü kırmızı bir gözü mavi olur gibi saçma sapan bir şey yazıyordu ve Colt Python'ı aldık. Colt Python biliyorsunuz e, bir Magnum cinsi. E, şimdiye kadar e, Magnum mermisi aldık mı hatırlamıyorum hoş. Hiçbir şey de hatırlamıyormuşum yahu. Ama Magnum oyunun e, güçlü silahlarından bir tanesi. Yer yer bazı düşmanlara karşı bazukadan bile daha kuvvetli. E, yani tek bir e, kurşunla, tek bir mermiyle bir zombinin kafası, kafasını patlatabilirsiniz Colt Python ile. İçeriden kilitli diyor hala. Hala kilitli kapı var malikanede. Şaşırıyorum doğrusu. Nasıl olabilir böyle bir şey diye. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Güzel sorulardan bir tanesi. Ee, elimizde malikane anahtarı kalmış mıydı hiç? Hatırlamıyorum doğrusu. Bu kadar uzun ara vermemek gerekiyor. Ee, sevgili L P, e, mini mini L P G'ler aklınızda bulunsun. Bir oyuna <laughs> başladıysanız onu bitirin. Böyle eşek gibi iki hafta falan ara vermeyin. Hele Chrono Trigger e, muhabbetini hatırlıyorsunuz. E, yaklaşık bir sene gibi bir zamanda bitirmiştim elli dört bölümlük oyunu. <clears throat> Yazık gerçekten. Hoho, tavandan örümcekler fışkırıyor adeta. Evet, hala malikane anahtarı varmış elimizde. Armor Key. Bunu da kullandık. Bitti. Elimizde başka bir e, anahtar kalmadı. Aa, geçen bölüm, evet evet hatırladım. Geçen bölüm e, dev yılanla ikinci kapışmamızı yapmıştık ve e, yılan ölürken e, yerde bir delik açmıştı.
Fakat ee, o delikten inmeden önce malikanede bitirmemiz gereken birkaç bir şey vardı. Danger olmuş bu arada sağlığımız. Pek iyi bir haber değil. Neyse ki burada bir sürü yeşil bitki var. Buraya niye girmemişim anlamadım. Ee, pek özel bir yer değil. Sadece anahtardan kurtulmak için girdim buraya. Ee, normalde eski e, oyunlarımda e, ilk girdiğim yerlerden birisiydi burası. Tuhaf bir şekilde hiç e, uğramamışım bile şimdiye kadar. Hem de yani malikanenin gayet girilesi bir yerinde. E, oyunun en başlarından itibaren girebileceğiniz bir mekan burası. Benim gibi eşeklik edip sona saklamayın yani. Maşallah yeşil bitkilerin ardı arkası kesilmiyor burada. altı tane yeşil bitki var. Gayet güzel. Bu arada ee, geçen bölüm mü evvel bölümüne mi ne ee, altına yorum yapmış biri. First Aid ee, kullanırsan sevgili geek ee, oyunun sonunu etkiliyor diye. İlk defa duyuyorum böyle bir şeyin varlığını. Doğrudur. Çünkü tam ee, yani bütün ee, sonlarla bitirmiş değilim oyunu. <clears throat> O yüzden doğrudur deyip geçmekle yükümlüyüm. Ho ho, bir avcı daha hakladık. Haklayamamışız. Şimdi hakladık. Hala haklayamamışız. Şimdi hakladık. <laughs> Bütçesiz komedi filmi gibi amına koyayım. Üç kere hakladığını zanneder mi bir insan bir yaratığı ya? Nasıl bir aptallık? Hayır, saat eee, on bir buçuk. Çok da erken bir saat de değil. Ve burada eee, ilk karşılaştığım avcı var. Hunter. Şimdi eee çakmağı kullanmam gereken birkaç yer var. Fakat ondan evvel eee, bir ara save yapmak istiyorum. Üstümüzdekileri de boşaltalım. Çünkü hiç yer kalmadı gördüğünüz üzere. <coughs> Evet, Magnum Rounds almışız gerçekten de. Bundan evvel. O iki tane hem de. Çok güzel. Bazukayı bir kenara atalım. Ink Ribbon elbette ki. Oyunu kaydedebilmek için.
Yeni Resident Evil'larda bunu bulamıyorsunuz. Ee, sadece bölüm aralarında save'leyebiliyorsunuz. Evet, bölümler var artık, e, Resident Evil'larda. Özellikle dört, beş, altıda. dört gerçekten mükemmel bir oyundur. Ee, yeni Resident Evil'ların ilkidir, atasıdır. Fakat, e, ondan sonra gelen beş ve altı, e, dördün başarısız, e, tekrarları olarak aklımda yer etti maalesef. altı o kadar da kötü bir oyun değildi aslında ama, e, nedense beş daha çok seviliyor altıdan. altı neden sevilmiyor anlayabilmiş değilim. beş, e, berbat bir oyun gerçekten. altıdan, e, altı beşten çok daha güzel bir oyun benim nazarımda. Ama nedense, e, dediğim gibi hem kritikler tarafından hem oyuncular tarafından, e, pek de başarılı görülmemiş. Evet, şimdi artık, e, gönül rahatlığıyla aşağıya girebiliriz.
Jill, have you found anything interesting?
Yes, but I can't see very well.
How about going down to check by yourself? I have a rope here.
Oh, do you? Well, then I'll try to go down using the rope.
Wait.
Hey, what's going on?
Now I've done it. Sorry, Jill. Wait. I'll go and get another rope.
Barry? Barry!
Barry, sen kocaman bir malsın ya. Evet, aşağıya Barry'nin yardımıyla indik fakat, e, ipi düşürdü gerizekalı herif. E, o yüzden aşağıda mahsur kaldık şimdilik. E, daha da aşağıya iniyoruz. Silent Hill iki all over again adeta. Bakalım burada bizi ne gibi ilginçlikler bekliyor. İyi. Burada z-, e, zombiler var avcılar yerine. Avcılar dedikçe aklıma İstanbul geliyor. beş Mayıs'ta ufak bir fuar ziyaretinde bulunacağız yine şirket çenek. Görmek isteyen arkadaşlar olursa İstanbul'daki siktir lan, nereye görüyorsunuz? <laughs> Fuarı gezeceğiz, döneceğiz. O kadar. Pompalı tüfek mermisi aldım. Çok güzel. Pompalı tüfek ve Magnum şimdilik, eee, bize yeter de artar bile. Çünkü uğraşacağımız şeyler sadece, eee, burada zombiler.
Oldukça gerilimli müzik. Arkada çalan. Hoho, afiyet olsun beyler. Kusura bakmayın. Yemeğinizi böldüm. İki adet yeşil bitki. Ben neden Ink Ribbon'ı yanıma almışım? Neden böyle bir aptallık yapmışım? Bilmiyorum tabi. İyi, kilitli olduğunu bile bilmediğim bir kapıyı açtım. Hayırlısı. Mutfak gibi bir yer. Peki. Yerde yatıyorsun ama biliyorum sen ölü değilsin ibne. Bu kaçıncı ya? Amcık ya. Bak. Hareketlere bak amına koyayım. Neyse. <clears throat> Bir asansöre bindik. Daha mı aşağıya iniyoruz amına koyayım? Daha nereye gidiyoruz acaba? Cehennemin dibine iniyoruz zar. Selam. Güle güle. Öldün mü acaba gerçekten? Ee, zombilerden kan fışkırdığını görmeden ee, öldüğünden emin olmayın arkadaşlar. Resident Evil'ın en büyük gimmick'i bu. Gimmick'i bu. <laughs> Oo, buraya ee, daha sonra gelmem gerekiyor. Üzerim çok dolu şu anda. Her tarafım şiş şiş. Lan! Lan! Amcık hoşafı. Seni sikerim. Kurşunum bitmiş. Bir kere daha. Öldün mü? Ölmüş. Evet, yer boşaldı. Şansa bakın ki. Her ne kadar üç bitkiden oluşan kombinasyonu harcamak zorunda kalsam da bazuka mermisi ve bataryayı almak istiyorum. Artık kart, Courtyard'daki avlu desene amına koyayım. <laughs> Cebelleşim. Ka-, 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 courtyard. <clears throat> Avludaki asansörü çalıştırabileceğiz bu batarya yardımıyla. Hangi avlu, hangi asansör diyebilirsiniz. Ee, gelecek bölümde göreceğiz hep beraber hangi avlu, hangi batarya olduğunu. Yapın. Selam. Ben Jimmy Huhu Luku Luku Apua. Bu da küçük birader. Bambucha reklamlarını hatırlıyor musunuz? Fanta'nın öyle bir reklamı vardı. İki tane yerli kardeş vardı. Afrika yerlisi mi artık? Guantanamo yerlisi mi bilmiyorum. <clears throat> Hmm, kapı kilitli. Kapı duvar. Türkçeleştirmişlerdi tabii e, reklamı. İç bir Fanta kalbambuça diye bir sloganı vardı hatta. Hatırlıyor musunuz? Hatırladınız mı? Hani hani gülüyorduk ya. Orada öyle diyordu adam. Selam, ben Jimmy Hu. Neydi? Jimmy Hu Lukulokopua. Bu da küçük birader. Ölmedi. Ölmedin değil mi ibne? Çift kanatta altın varaklı kapı birazdan sizi görmeye gelecek falan. Zenci zombiler de var. İyi ırkçılık yapmamışlar oyunda. Sadece beyazlar zombi oluyor. <laughs> Hoş, çok da eee, bir ayrıcalık olmasa gerek zombi olmak. Evet, Jill'in yine eee, maymuncuğuyla Magnum mermisi aldık. Chris'te maymuncuk yok. Chris'te ufak anahtarlar var. O ufak anahtarlarla eee, ancak açabiliyorsunuz. Böyle sikeyim senin belanı ya. Siktir! Amcık. Scrapbook. Ancak küçük anahtarlarla e, açabiliyorsunuz. Böyle çekmeceydi işte ufak e, klozet diye isim geliyor. <laughs> Closet. Komodindi vesaireydi. Evet, itilebilir bir kütüphane var. Yenilebilir iç çamaşırı gibi amına koyayım. Hayır, yanlış yere it- ittik. Aferin. Çıkalım, geri girelim. Oda resetlensin, kendine bir gelsin. Kapatıp açalım bir odayı. Tabii kapatıp açmadan önce e, yeni girdiğimiz odana, odada ne var ne yok ona bir bakmam lazım. Burada yapmanız gereken şey oldukça basit aslında. E, bulmacanın ne olduğunu bildiğim için hiç e, uğraşmadım. Oh, burada da salak gibi yanlış yere ittim heykeli. Şimdi o zaman ilk önce bir önceki odaya gidip yanlış ittiğimiz kütüphaneyi doğru yere itelim. Ondan sonra tekrar bu odaya dönüp yanlış ittiğimiz heykeli doğru yere itelim. Ömrümüz yanlış düzeltmekle geçti amına koyayım. Ne kadar arabesk bir cümle oldu lan. Hiç öyle olmasını i- e, intend etmemiştim. Ha, Ink Ribbon. Çok sağ ol amına koyayım. Gerçekten çok ihtiyacım vardı Ink Ribbon'a. Ink Ribbon diye yanıp tutuşuyordum adeta. Ha, tabanca mermisi. Çok sağ ol ya. Alma, niye alıyorsun? Tabanca mı kaldı amına koyayım? Başka bir şey var mı? Tam böyle maymuncukla açılmalık bir çekmece var orada ama. Avluyu buradan görebiliyorum diyor. Oo, bir helikopter pisti gördük. Diğer üyelerle iletişim kurabilirsem oradaki diyor. <clears throat> Pekala. Kapı çaldı. Döneceğim. Çünkü pizzam geldi. Evet, sabah kahvaltıya pizza yiyorum. Because why the fuck not? Ee, şimdi heykeli iteceğimiz yer odanın en köşe e, noktası. Normalde e, güzel göğüslü heykelin e, kırmızı butonuna tıklarsanız size nereye itmeniz gerektiğini söylüyor, gösteriyor, ışıklandırıyor yani. Ama fakat bildiğim için nereye itmem gerektiğini, hep hayal ettiğim açılır kapanır kütüphane, gizli odaya açılan. Gerçekten zengin bir oyuncunun bu malikanenin bir replikasını yaptırması gerekiyor. M O diski aldık. Bu M O diskler nelerdir? Ee, duygusal diskler değil elbette ki. M O disk değil yani. M O disk. Repeat after me. M O. Allah'ım, pronunciation'ın güzelliğine bak yahu. M O diskler ee, ileride ee, işimize yarayacak diskler. Tamamen opsiyonel bir ee, olay. Ee, bir sonraki bölümde büyük bir ihtimalle açıklayacağım size. Hoş, spoiler vermiş gibi olacağım ama e, ne işe yaradıklarını söyleyeceğim sadece. E, nelere kadir olduklarını, yani kullanırsanız ne olacağını söylemeyeceğim. Onu e, son bölümde hep beraber öğrenmiş olacağız. Evet, şimdi gerisin geri geri dönüyoruz. Burada girmediğimiz tek bir kapı kaldı derken normal zombi amına koyayım. Çok da korkunç bir şey gel- geliyor zannediliyor. Zannediyorsunuz fakat normal zombi. Herhangi bir şeyi yok. <clears throat> Merdivenlerin basamaklarını ikiş-, ikişer ikişer çıkıyor. Sevgili Jill Hatun. Oo, açtık kilitli kapıyı. Nereye açmışız? Oo, çok güzel bağlandı. Evet. Görüyorsunuz değil mi? Çok <laughs> çok sık rastladığım bir şey değil, yaşadığım bir şey değil ama çok güzel bağlandı bölümün başında. Ya niye bu kapı kilitli amına koyayım ya dediğim kapıya döndü mesele. Şey gibi, başlığı yazının son cümlesi olan, e, yazılar gibi oldu. Bir parça.
Eskiden ben de yapardım öyle. Şimdi yine bölümün başında <clears throat> çıktığımız odaya geri dönelim ve full circle oldu adeta bölüm her mana, manada. Oyunumuzu burada kaydedelim. Resident Evil'ın yedinci bölümünün sonuna yaklaşırken yedinin üstüne save'leyelim. Evet, ben GeekTheGecko. Gelecek bölüm görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.